Sevgili Galatasaraylılar, yedi yirmi dört Futbol Transfer Sports kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Artık siz Galatasaraylı takipçilerimizle buluşmak bizler için, yani benim için ve Zeki Uzundurukan için de eminim büyük bir keyif haline geldi.
Ya Galatasaray, evet.
Çünkü e, gerçekten ben e, sözü hemen sana bırakmadan videolarımıza sonsuz sonsuz ilgi gösteriyorsunuz. Bir aile gibi olduk diye düşünüyorum. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Ben o yorumları okuyorum. Sen de okuyorsun. Çok keyif alıyorum. Ee, inanılmaz desteğiniz var. Desteğiniz, yorumlarınız, beğeniniz gerçekten o kadar kıymetli ki kanalıma ve bana. Ee, abonelikleriniz. Bu anlamda çok teşekkür ediyorum sevgili Galatasaraylılar. Ee, sen ne demek istersin?
Yani Galatasaray bir dünya takımı. Bunu kabul edelim yani.
Evet.
Türkiye Türkiye sınırlarını aştı. Yani Türkiye'nin hep şunu söylüyor. Batıya açılan penceresi diyoruz ama bence bir dünya takımı artık. Yani e, Avrupa'nın süper güçleri, süper takımları arasına Galatasaray ismini koyalım. Taraftarıyla, camiasıyla, yönetimiyle, futbol takımıyla, e, bakış açılarıyla, vizyonlarıyla Galatasaray dört dörtlük bir takım oldu.
Evet.
Yani herkesin Galatasaray'dan diğer takımların kopya çekmesi lazım.
Evet.
Çünkü Galatasaray nasıl başarılı olacağını, nasıl kupa alacağını, nasıl şampiyon olacağını, tribüne nasıl seyirci çekeceğini, nasıl sponsorluklar bulacağını. Galatasaray e, Türk futbolunun bir cazibe merkezi. Avrupa'yı bir takım oldu. E, taraftarıyla da bunu gösteriyor.
Aynen katılıyorum.
Biz burada çektiğimiz videolara o kadar ilgi gösteriyorsunuz gerçekten.
Evet.
Hani dedim ya, genelde YouTube'a girenler izlerler, çıkarlar ama Galatasaray taraftarı o sorumluluğun bilinciyle em- emeğe saygı müthiş, müthiş.
Emeğe saygı. Evet, gerçekten emeğimize saygı gösteriyorsunuz. Bunu anlayabiliyorsunuz.
Ya abone olmak çok zor bir şey değil.
Evet.
Tıklıyorsunuz. Bir de e, beğeni ve görüşleri e, çok önemli.
Ee, çok önemli.
Onları da yapıyorlar.
Yorumlarınız önemli ve burada ne oluyor?
Ha,
Siz gerçekten bu kadar güzel geri dönüşler yapınca e, bizlerin zaten buna kayıtsız kalması düşünülemez. Daha motive oluyoruz. Galatasaray'ı ben daha canı gönülden takip ediyorum. Haber konuşuyoruz, haber araştırması yapıyoruz, öyle değil mi?
tabii.
Yani ve burada sizlerle buluşmak gerçekten çok büyük keyif oluyor. Ee, karşınızda büyük bir rahatlıkla oturuyoruz. Ee, bir sevgi enerjisi geçiyor.
Yani öyle interaktif bir program oluyor.
Evet, evet.
Yakında canlı yayınlarda sizlerle canlı yayın üzerinden de sohbetlerimiz olacak mutlaka. Ama dediğim gibi Yani abone oluyorsunuz, e, videoları sahipleniyorsunuz.
Evet.
Yani bu çok önemli. Sadece abone olmak değil.
Yani çağrımıza karşılıksız kalmıyorlar aslında.
E, yorum yapmaları, e, altına e, gözü göz, yani göze ışık yerine e, yolumuza ışık tutuyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu çok önemli.
Evet.
Yani şu oyuncu alınsa dahi bu oyuncunun parası fiyatı bu kadar eder, bu yaşlı, bu sakat. Yani bilgilendirici.
Çok güzel e, veriler var.
Çünkü e, Galatasaray taraftarı sadece taraftar değil.
Evet, evet. Bilinçli, çok bilinçli.
Aynen eğitimi eğitim yönünden de çok e, güçlüler ve iyi takip ediyorlar Avrupa futbolunda.
Çok uzun paragraflar yazan takipçilerimiz var.
Tabii.
Yani bayağı, evet.
Teşekkür ediyorum onlara hepsine.
Buradan çağrımıza karşılık verdiğiniz için gerçekten sonsuz teşekkürler.
Yani birlikten kuvvet doğar. Galatasaraylıların e, burası bir ansiklopedisi, televizyonu, e, başucu e, kitabı, başucu kaynağı gibi olacak.
Evet.
Yani burada e, Galatasaray'da olup biten her şeyi e, vermeye çalışacağız tabii ki. Sadece transfer haberleri değil, özel haberler de olacak.
Mutlaka.
E, bunları birlikte bu kanalı büyüteceğiz.
Ki şimdi
E, sizler de bu kanalın sahibi olacaksınız bir anlamda.
ilerleyen günlerde yaz dönemi transferleri olacak.
Tabii.
Çok daha hareketli günler, daha daha hareketli imzalar, her şey burada sizleri bekliyor olacak.
Zaten başladı transfer. Mayıs ayı içinde transferler artık duyurulmaya başlanacak.
Hep birlikte güzel şeyler göreceğiz. Evet, nedir gündemimiz?
Yani bugün istersen önce sen başla. Çünkü Galatasaray'da dün ben takım oyunu programında da söyledim ama gece yarısı saat bir, bir buçuk gibi söyledim onu. Oğuz Aydın e, Alanyaspor'da Fatih Tekke geldikten sonra lige damga vuran, bu sezon bu sezon ön plana çıkan yerli oyuncuların başında geliyor Oğuz Aydın.
Evet.
E, Galatasaray oyuncuyla ilgili görüşüyor Alanyaspor'la. E, futbolcu artı takas yoluyla bu transferi bitirmeye yakın Galatasaray. Bunu da Zeki Uzundurukan Fatih ile sizlerle paylaşayım.
Evet.
İstersen detaylara gir. Bir, bir oyuncu daha var. Onu da paylaş istersen.
Evet. Şimdi dünya yıldız Evet, dünya yıldızlarının peşinde ama tabii yerlilerde de iyi isimlerin peşinde Galatasaray kesinlikle.
Sonra yabancı bombaları paylaşacağım. Yani yerli de şart çünkü. Yerli oyuncu da şart.
Evet, senin de dediğin gibi e, Süper Lig'de çok iyi sezon geçiren iki oyuncunun peşinde. Ben de bunun notlarını aldım.
Evet. Evet.
Birisi Karagümrük'ün yıldızı Levent Mercan ve Alanyaspor'un bombacısı Oğuz Aydın. Evet, Galatasaray'ın transfer listesinde şu anda yerli isimler olarak.
Evet.
E, notlarıma geçeyim bakayım. Ocak ayındaki ara transfer döneminde Karagümrüklü Levent Mercan ile görüşülmüş ancak Süleyman Hurma bu oyuncunun Galatasaray'a gitmesine izin vermemişti. Levent Mercan yaz transfer döneminde bir şey mi diyecektin?
Şimdi orada şöyle bir durum oldu. Galatasaraylılar da bilir. Levent Mercan'la Galatasaray e, görüşüyor. Levent Mercan tabii ki gelirim diyor. Kulübünden izin istiyor. Fakat Süleyman Hurma şunu söylüyor. Benden izin almadan, iddiası şu.
Galatasaraylı yöneticiler benden izin almadan futbolcumla görüştü.
Hı hı.
Onun için isterse yüz milyon euro versin Galatasaray, ben bu oyuncuyu Galatasaray'a vermeyeceğim tarzında bir sert tepki göstermişti.
Evet.
Aslında o, o, o şekilde de değildi. Şimdi de e, diğer detay da Levent Mercan'la ilgili.
Evet, Fenerbahçe istiyor ama Levent Mercan'ın da yaz transfer döneminde kulübünden Galatasaray formasını giymek için izin isteyeceği duyumları da var ama Fenerbahçe de istiyor bu futbolcuyu.
Tabii. Şimdi e, Süleyman Hurma, e, Sayın Başkan Süleyman Hurma benim de yirmi beş yıllık arkadaşımdır aynı zamanda. E, şunu diyor. Yani madem ki Galatasaray bunu yaptı, hani benden habersiz oyuncuyu aklını çelmeye çalıştı ki öyle değil. Oyuncu Galatasaraylı, Galatasaray'a gelmek istiyor, hala gelmek istiyor.
Hı hı.
Ben de Fenerbahçe'de istediği için ben de oyuncuyu Fenerbahçe'ye vermek istiyorum diyor perde arkasında. Fenerbahçe'de istiyor oyuncuyu. Oyuncu değerli bir oyuncu. İşte iyi bir sol bek.
Evet.
E, detay.
İki ayağını çok iyi kullanan bir oyuncu.
O çok önemli zaten.
Hem merkez orta saha hem de on numarada oynayabiliyor.
Mevkilerinde o görev alabiliyor. Evet.
Mevkilerinde görev alabiliyor. Almanya doğumlu bir oyuncu bu arada.
Evet.
Ee, ayrıca bu sezon Karagümrük formasıyla da otuz dört maça çıkıp bir gol dört de asist yapmış. Schalke'den Karagümrük'e gelmişti.
Evet, Almanya'dan geldi.
Evet, Almanya doğumlu olduğu için. Ee, Karagümrük'le sözleşmesi de otuz Haziran iki bin yirmi altıda bitiyor.
Tabii.
Hemen piyasa değerini de söyleyeyim. üç milyon euro.
Yani Levent Mercan'a bu para verilir mi? Tabii ki verilir. Önemli bir oyuncu. Ee, yerli havuz için olabilir. Galatasaray'a oyuncu gelmek istiyor. Ama ben e, Oğuz Aydın'a bayılıyorum. Onu söyleyeyim. Oğuz Aydın Galatasaray Alanyaspor maçında çok zorluk çıkarmıştı.
Evet. Evet.
Nelson olmasaydı ilk yarıda iki tane hata vardı. Ee, Galatasaray gol yiyebilirdi. Orada bir de Yusuf var. O da çok önemli. Biri sol, biri sağ. E, müthiş oynuyor. Oğuz Aydın'la ilgili detaylar ne peki?
Fatih Tekke geldikten sonra iyi bir sezon geçirdi gerçekten.
Evet.
Galatasaray'da ilgileniyor dediğimiz gibi yirmi üç yaşında başarılı sağ kanat oyuncusu bu oyuncu ve ligde Alanyaspor formasıyla otuz iki maçta on bir gol sekiz asisti var. Oldukça iyi bir rakam değil mi?
Müthiş. Müthiş. Çok iyi. Çok iyi.
iki bin yirmi birde Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekizden Alanyaspor'a iki yüz otuz sekiz bin euroya transfer olmuştu futbolcu.
yirmi sekizden evet. Evet. iki yüz otuz sekiz bin euroya transfer oldu. Şimdi büyük paralar.
Evet, sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altıda bitiyor.
Evet. Evet.
Şimdi güncel piyasa değeri söylüyorum hemen iki milyon üç yüz bin euro.
Ama o paraya vermez Alanyaspor. Daha yüksek para ister.
Evet. Ayrıca U on dokuz ve U yirmi milli takımında da forma giymiş, U yirmi bir forma giymiş bir oyuncu.
U yirmi bir. Evet. Evet.
Montella'nın da yakından takip ettiği bir oyuncu aynı zamanda, böyle bir detay da var.
Evet. Öyle deniyor. Evet, evet.
Ee, şöyle duyum aldım ben, Galatasaray'ın Oğuz Aydın için Alanyaspor'a para artı takas teklifinde bulunacağı.
Evet. Çünkü maliyetli bir oyuncu.
Hı hı.
Alanyaspor herhalde beş milyon euroydu galiba.
Evet.
beş milyon euro istiyor.
Evet, beş milyon euro Alanyaspor'un bu futbolcu için belirlediği bonservis bedeli.
Evet ama ben e, Oğuz Aydın'ı Galatasaray'ın transfer edeceğini düşünüyorum. Trabzonspor'un da bir ilgisi vardı ama e, sanki Galatasaray'a oyuncu gider diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Yerli de yerli oyuncular da benim gündemim şu an için bunlar ve sana gelelim Galatasaray'ın yabancılarına.
Evet. Yani Galatasaray Icardi'nin yanına bir yardımcı forvet, santrfor istiyor. Hani e, çok maliyetli olmasın ama çok değerli olsun. E, mazisi çok iyi olsun, çok donanımlı bir santrfor olsun istiyordu. Onunla ilgili araştırmaları vardı ve e, şimdi hepinizin hatırlayacağı bir ismi paylaşacağım. Joselu. E, Real Madrid'de bu sene kiralık olarak e, forma giyiyor. Real Madrid'de satın alma opsiyonu var. Ama Real Madrid bu opsiyonu kullanmayacak. Çünkü oyuncu otuz dört yaşında, Espanyol'un oyuncusu. Bonservisi Espanyol kulübünde. İspanyol golcü. İlk temaslar kuruldu. Görüşmeler yapıldı Galatasaray kulübü. Yani Icardi gelecek sezonda Icardi'yi yedekleyecek bir oyuncu. Yani Icardi sakatlandı. Ne bileyim Icardi maç e, gollerin gollerini attı.
Ceza alabilir.
Galatasaray artık maçı kazanacağını anladı Okan Hoca.
Evet.
Icardi'yi dinlendirip kenara alıp yerine Joselu'yu sahaya sürebilir. Böyle maliyeti çok fazla olmayan, kulü, yedek kulübesinde otururken sıkıntı çıkarmayacak bir oyuncu Joselu.
Hı hı.
Espanyol e, oyuncuyu göndermeye sıcak bakıyor. Oyuncu Galatasaray formasını giymeye sıcak bakıyor. Espanyol'la sözleşmesi de e, otuz Haziran iki bin yirmi beşte bitiyor. O yüzden e, Espanyol da bu işten biraz para kazanayım diyor.
Evet.
E, bonservis olarak da iki milyon euro civarında bir rakama Galatasaray bu transferi bitirebilir. Türkiye'ye gelmeye, oyuncu İstanbul'a gelmeye sıcak bakıyor. Zaten İstanbul'da da sık sık gezmeye geliyormuş. Türkiye'yi seven bir oyuncu.
Hı hı. Bu da bir avantaj zaten.
Ve transferindeki transferin, bu transferle ilgili gelişmelerin olumlu ya da olumsuz olarak bir iki hafta içinde resmiyete dökülecek, belirlenecek. Ee, sezon başında Real Madrid'e gelmişti kiralık olarak, bir yılına kiralanmıştı. E, kırk üç maça çıktı e, ve on üç gol üç asist yaptı. Yani otuz dört yaşındaki bir oyuncu Real Madrid'de, dünyanın en büyük takımında. Yine de kırk üç maçta on üç gol e, üç asist önemli. E, takıma bin sekiz yüz on dakika Real Madrid forması giymiş otuz dört yaşında olmasına rağmen. Aslında hani Icardi'nin gölgesinde kalır ama e, çok e, kaliteli e, Çok vuruşları, tekniği olan iyi bir oyuncu, onu söyleyeyim.
Evet.
bir doksan bir boyunda güçlü bir oyuncu. Kariyerinde oynadığı takımlardan da bahsedeyim. Alaves, Stoke City, Newcastle United, Depor-, Deportivo La Coruña, Hannover, Hoffenheim, Frankfurt, Eintracht Frankfurt ve Celta Vigo gibi takımlarda da forma giydi. Güncel piyasa değeri beş milyon euro ama Galatasaray'ın bu oyuncuyu iki buçuk üç milyon euroya, iki milyon euroya bile pazarlıkla transfer edebileceğini düşünüyorum. Ee, İspanya milli takımında da on maçta beş golü var. Tüm kariyerinde dört yüz altmış üç maça çıkmış. yüz kırk beş gol, otuz dört asisti var. Kariyerinde sadece bir kırmızı kartı var, onu söyleyeyim. üç yüz, dört yüz altmış üç maçta sadece bir kırmızı kart görmüş.
Çok iyi.
La Liga'da da altmış altı golü var. Yani İspanya Ligi'nde de altmış altı gol atmış.
Evet.
Az bir gol değil. Ee, ya Yusuf Yazıcı gollerini atıyor. Galatasaray'a yaklaşıyor. Onu söyleyeyim. Ben hani ben bir yıldır söylüyorum bunu.
Yine konuşmuştuk bunu istiyor diye. Evet.
Ee, daha önceki videolarımızda var, da var. Sevgili Galatasaraylılar zaten biliyor, takip ettikleri için.
Evet, Yusuf Yazıcı haberini yine vermiştik.
Yusuf Yazıcı'nın sözleşmesi bitiyor Lille'le.
Evet.
Lille şu ana kadar Yusuf Yazıcı'ya sözleşme teklifinde bulunmadı.
Hı hı.
Fatih Terim döneminden beri Galatasaray'ın gündemine geliyor Yusuf Yazıcı ve kariyer sezonunu yaşıyor şu anda Lille'de. Geçen hafta da yine gol, golünü attı.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Ee, çok iyi gidiyor. Daha önce yirmi yedi yaşında on numara pozisyonda oynuyor ama hem kanatlarda hem santrforda. E, santrfor olarak Avrupa Ligi'nde çok oynadı. Bu sene de yine oynadı Lille'de. E, çok joker bir oyuncu, onu söyleyeyim. Çok güçlü, fizikli bir oyuncu. Sol ayağını raket gibi kullanan bir oyuncu.
Ve Lille de ona zaten kariyerine çok büyük artılar kattı zaten.
Galatasaray da istiyor. Tabii ya Trabzon'da da giderken on sekiz buçuk milyon euro bonservisle Trabzonspor'a da büyük para kazandırdı.
Evet.
Güncel piyasa değeri şu anda on milyon euro ama dediğim gibi sözleşmesi bittiği için bir imza parası ve Galatasaray'da oyuncu oynamak istiyor zaten. Alacaksanız, alınacaksa Yusuf Yazıcı tam zamanı, çok formda ve Galatasaray'da da oynamak istiyor. Lille formasıyla kırk iki maça çıktı. on dört gol üç asisti var tüm kulvarlarda. iki bin on dokuzda Trabzon'dan Lille'e gitmişti on sekiz buçuk milyon euro bonservis bedeliyle. Orada başarılı oldu, şampiyon oldu. Trabzonspor'a bir iki milyon euro daha bonus kazandırmıştı. Ee, bunu söyleyelim. Okan Buruk da Yusuf Yazıcı'yı çok istiyor sevgili Galatasaraylılar. Oyuncu Türk çünkü yerli havuz için önemli, e, istenen bir oyuncu.
Hı hı.
Bunu da söyleyelim. Yine yani konuşulan çok isimler var. E, Wilfred Ndidi ismi çok konuşuluyordu ama oyuncu e, hatta e, hafta içinde geçtiğimiz günlerde Mertens getirecek, Napoli'de birlikte oynadılar falan Bir sürü iddialar var ama oyuncu uyluk sakatlığı yaşadı ve e, Haziran sonu gibi sahalara dönecek. Yani şu anda ben Galatasaray'ın Wilfred Ndidi'yi transfer edeceğini düşünmüyorum. Çünkü ben bundan iki ay önce bu kanalda çektiğimiz videoda evet gündemdeydi.
Evet.
İlk biz verdik zaten buradan. Ama sonrasında bir sakatlık yaşadı ve e, sakatlık geçmişi de çok fazla olan bir oyuncu.
Önceden.
Sık sık uyluk sakatlığı da yaşadığı için hani e, yani Haziran, belki Haziran ayında Temmuz'da dönecek. Yani yaz hazırlık kamplarını da kaçırabileceği için e, yani transfer ol, olmaz.
Katılamayacak büyük ihtimalle.
Ben onu söyleyeyim. Galatasaray bu oyuncuyu şu şartlarda transfer etmez. Ee, diğer bir isim daha var. E, Joe Aribo, Galatasaray'ın istediği bir isim. Yani orta sahaya Torreiro'nun yanına olur mu Aribo diye Okan Buruk tempolu ve pres gücü olan bir oyuncu olduğu için bu oyuncunun e, ismi üzerinde duruyor Galatasaray. E, kariyerine Charlton Athletic'te başladı. bir seksen üç boyunda Aribo. E, bedelsiz olarak ayrılıp oradan Glasgow Rangers takımına gelmişti. E, Rangers'la UEFA Kupası finalinde bir, bir gol atarak maça damgasını vuran bir oyuncuydu Joe Aribo. yirmi yedi yaşında, Nijeryalı bu da. Merkez orta saha oynuyor. Southampton'da sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altıda bitiyor. Piyasa değeri altı milyon euro. E, tüm kulvarlarda bu sezon otuz altı maça çıkıp dört gol bir asist yaptı. E, iki bin yirmi ikide e, Rangers'tan Southampton'a yedi milyon euroya transfer olmuştu Joe Aribo. Galatasaray'ın ilgilendiği e, orta saha havuzunda olan oyunculardan biri. E, bir gelişme var ama Galatasaray bırakmayacak, merak etmeyin. Fiorentina Kaan Ayhan istiyor. E, Serie A takımlarından. Sassuolo'dan gelmişti Galatasaray'a.
Hı hı.
Ama Fiorentina talip oldu. İtalyan ekibi Galatasaray'ın başarılı, Galatasaray'da başarılı bir sezon geçiren Kaan Ayhan için altı milyon euroyu gözden çıkardı. E, Calcio Mercado'da çıkan bir haber bu. Yani linkli bir haber. Orada da Fiorentina'nın sezon sonunda Kaan Ayhan için Galatasaray'ın kapısını çalacağı, teklifini sunacağı vurgulanıyor ama burada ben Galatasaraylı yöneticilerden aldığım bilgi şu: Okan Buruk kesinlikle Kaan Ayhan'ı bırakmak istemiyor. O yüzden satılık değil.
Evet.
E, biliyorsunuz e, Portekiz'in Rekord Gazetesi'nde manşet olmuştu Rafa Silva. Galatasaray Rafa Silva'yı istiyor diye ve bunu ilk biz bu kanalda vermiştik.
Evet. Yapmıştık, manşet vermiştik.
Evet, aynen e, Transfer Sports kanalında.
Evet.
Ve Rafa Silva ile ilgili yeni gelişmeler var. Okan Hoca oyuncuyu istiyor. Galatasaray o zaman dört milyon euro teklif etmişti. üç yıllık da sözleşme teklif etmişti. Oyuncu dört milyon imza parası ve beş milyona yakın bir yıllık ücret talebinde bulunmuştu. Galatasaray geçtiğimiz günlerde Zoom üzerinden Okan Buruk Rafa Silva ile bir görüşme yapmıştı.
Evet.
Ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız, seni takımda görmek istiyorum demişti. Rafa Silva da başka teklifler olduğunu ve sezon sonunda bütün teklifleri, şartları değerlendireceğini ama Galatasaray'ın Stat atmosferinden, taraftarından, işte Icardi'nin, Mertens gibi yıldızların olduğu e, takımda oynamayı düşünebileceğini söylemişti ve Galatasaray'da e, fiyat artırıyor ve fiyatını dört buçuk milyon euroya çıkarıyor yıllık ücretini.
Evet. Etkilendiğini söylemişti, evet.
E, ama dediğim gibi sezon sonuna kadar Rafa Silva konusunda Galatasaray bekleyecek ama ilişkileri sıcak tutuyor.
Fiyat arttırması da ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor.
Rafa, ya Portekiz, yani Portekizli futbolcular da ve menajerler de çok uyanıktır.
Evet.
En iyi teklifi kim veriyor ona bakarlar. Ne kadar koparabilirsek kârdır mantığını e, gidiyorlar.
Tabii.
E, Portekiz Ligi'nde yirmi sekiz maçta on iki gol, on bir asisti var. on iki gol, on bir asist yirmi sekiz maçta. E, iki kanatta da oyna, oynayabiliyor. Forvet oynayabiliyor. on numara, yani forvet arkası oynayabiliyor. yirmi beş kez de Portekiz milli takım formasını giydi. Bu sezon yirmi gol on dört asisti var tüm e, cephe, yani tüm cephelerde, Avrupa'da dahil e, Rafa Silva'nın. E, bunu da ifade edelim.
Hayli fazla notlarımız.
Yani gidecek olanlarla ilgili demiştik ya, şimdi Ziyech'e teklif var.
Güzel. Tabii. Evet.
Hakim Ziyech'e, bunu söyleyelim.
Bayağı da gidecek futbolcu var demiştin Galatasaray'dan.
Tabii tabii aynen. Ee, yani Faslı oyuncuya şöyle söyleyeyim. Galatasaray'a geldiğinde kap bildiriminde Galatasaray'da şöyle bir detay vardı. Chelsea'den e, Ziyech'in bedelsiz satın alma opsiyonuyla geçici transferi konusunda anlaşmaya varılmış. Bedelsiz ama satın alma opsiyonu vardı e, oyuncu ile ilgili ve oyuncuya ödenen, ödenen rakamları da şöyle belirtmişlerdi. iki bin yirmi üç, bu, yani bu sezon için net üç milyon beş yüz seksen yedi bin beş yüz euro. Yani üç buçuk milyon, üç milyon altı yüz bin euro diyelim yıllık net maaşı. Ee, opsiyon gerçekleşmesi durumunda bir sezon iki sezon, yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş içinde net iki milyon sekiz yüz elli bin euro, artık ikinci sezonda düşüyor. Ee, ödenecek. Ee, anlaşmaya bağlı yine dediğim gibi iki bin yirmi beş iki bin altıda da iki bin yirmi altıda da devam ederse iki milyon sekiz yüz elli bin euro almaya devam edecek. Ama kariyerinde Galatasaray'da iyi bir başlangıç yapamadı. Son maçlarda iyi ama Galatasaray oyuncu ile ilgili net bir karar vermedi. Ee, takımdan Afrika Kupası'na gittiği için ayrı kaldı. Sonra sakatlandı. Çok katkı veremedi Galatasaray'a. Evet, kritik golleri var.
Evet.
Ama diğer taraftan da Ziyech'i isteyen e, takımlar var. Al-Şabab Kulübü e, Hakim Ziyech için iki buçuk, e, iki buçuk yıl için otuz yedi buçuk milyon euro teklif etmiş.
Teklif etmişler. Hmm.
Teklif etmişti ama orada e, sağlık e, kontrolleri sırasında sorun yaşanıyor ve transfer, bu transferi iptal etmişlerdi. Şimdi tekrar istiyorlarmış. Yani bunu söyleyeyim, Suudi Arabistan'dan Al-Şabab tekrar isteniyor.
Yani Ziyech gidecek görünüyor.
Yani ben Galatasaray'ın bırakacağını düşünmüyorum.
Evet.
Ya bırakacağını düşünüyorum, pardon.
Evet.
Çünkü e, çok maliyetli bir oyuncu, çok da verim alamadı.
Çok verim alamadı. Evet.
Sakatlık yaşadı. E, ona verilen paraya e, Erden Timur, Daha iyi oyuncular bulur.
Evet.
Nelson gider mi? Nelson'la ilgili e, Milan istiyor. Nelson'un son bilgi. E, ama Galatasaray'da şu anda harika bir sezon geçiriyor. Davinson Sanchez'i bile kesti. İyi bir stoper. E, ikna edebilirler mi bilmiyorum. Biliyorsunuz kış döneminde e, ülkesine gittiğinde milli maçlar için Danimarka basınına yaptığı açıklamada e, bana yeni sözleşme için e, önüme e, kontrat sundular ama ben kabul etmedim. Galatasaray'dan ayrılacağım demişti. Ama e, şu anda mutlu oynuyor.
Evet.
Çünkü oynamak iste- istediği için mutsuzdu Galatasaray'da. O dönem Davinson Sanchez geldikten sonra yedek kalmıştı. Şimdi Nelson için Galatasaray teklifleri dinleyecek. E, ortaya konan rakam daha önce de buydu. yirmi beş milyon euro. Yani yirmi beş milyon euronun altında bir rakama Galatasaray Nelson'u bırakmayacak. Kopenhag'dan almışlardı iki bin yirmi bir yılında yedi, yedi milyon euroya ve şimdi bu işten para kazanacaklar. Ee, onu söyleyeyim. Ee, Galatasaray'la sözleşmesi iki bin yirmi altı Haziran'da bitiyor. Yani hala iki yıl daha sözleşmesi var.
Var. Evet.
Güncel piyasa değeri on beş milyon euro ama Galatasaray yirmi beş milyon euro istiyor. Alexis Sanchez iddiaları var. Trabzonspor için de bu iddialar gündeme geldi.
Evet.
Ee, yani Alexis Sanchez'in Inter'de e, fazla forma şansı bulamadı. Sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Fabrizio Romano var. İtalyan e, gazeteci. Transfer, bir ara adı transfer sihirbazına bile çıkmıştı. Transfer haberleriyle ilgili bilgiler veriyor bütün dünyaya. E, ve diyor ki Fabrizio Romano e, Inter'den sezon sonunda sözleşmesi bittiği için Alexis Sanchez ayrılacak. İki talibi var diyor. Inter sözleşmesi uzatmayacak. Brezilya ekibi Flamengo e, ve Arjantin temsilcisi River Plate ilgileniyor diyor. Öte yandan da e, Galatasaray'ın bu oyuncunun durumunu yakından takip ettiğini öne sürüyor.
Evet.
Bu sezonda e, Inter'de otuz maça çıktı. dört gol dört asisti var. E, kariyerinde, kariyeri önemli. MUSLERA gibi bir <laughs> kariyer var. altı yüz doksan sekiz maça çıkmış Alexis Sanchez. iki yüz iki gol, yüz kırk altı asist sevgili Galatasaraylılar.
Evet, çok iyi. Hem maç sayısı çok fazla hem gol ve asisti çok fazla.
Müthiş. Şili milli takımında yüz altmış iki maça çıkıp elli bir gol atmış.
Oo,
Ve iki bin on dörtte Barcelona'dan Arsenal'a kırk iki buçuk milyon euroya gelmişti.
gerçekten.
Yani önemli bir oyuncu ama artık otuz beş yaşında.
Evet.
Oynar mı Türkiye'de? Gelirse Galatasaray'da on beş golü garanti.
Oynar bence.
Hatta beş de ben üzerine koyayım, yirmi gol kesin atar.
Evet. Çünkü inanılmaz bir kariyer var.
Müthiş bir oyuncu. Yani Rüzgar'ın oğlu.
Müthiş yani. Gerçekten.
Hala uçak gibi.
Evet.
Ee, tabii Inter şampiyon olduğu için e, otuz beş yaşında oyuncu.
Evet.
Tabii büyük bir e, servet gibi para kazanıyorlar şampiyonluktan, bonuslar, e, primler, şunlar bunlar derken Inter çok daha markalı transferler yapacaklar.
Senin bu benzetmelerini seviyorum.
Heh.
Rüzgar'ın oğlu, fişek.
Rüzgar'ın oğlu.
<laughs> Evet. Tam bir tam bir gazeteci.
Nükleer güç. otuz beş yaşında ama hala nükleer güç. Makinalı tüfek.
Evet.
Onu söyleyeyim. Yani elektrikli araçlar gibi böyle beygir güçleri elektrikli araçların şimdi biliyorsunuz sevgili E, Galatasaraylılar işte yüz yirmi beygir, yüz yetmiş beygir arabalar olunca o uçak gibi diyorduk.
Peki.
Şimdi dört yüz beş yüz beygirli.
Evet, futbolcular için söyleniyor galiba artık bu tabir.
Evet, evet yani onu söyleyelim.
Evet. Valla hayli e, gündemimiz yoğundu.
Evet. Çünkü ya bu söylediğim isimlerin hepsi de Galatasaray'ın gündeminde, yani gündeme gelen isimler, Galatasaray'ın e, transfer havuzunda bulunan isimler ama elbette ki bu oyuncular hepsi alınacak diye bir şey yok.
Evet. Mümkün değil.
Bunları e, gün geldikçe biz de eleyeceğiz ve yeni yeni isimler çıkacak ve o isimler üzerine tekrar yoğunlaşacağız.
Tabii.
Ama biz e, burada kanala büyük bir ilgi gösterdiğiniz için, abone olduğunuz için, e, sahiplendiğiniz için bu kanalı her gün sizle detaylı böyle transfer haberleri, Galatasaray'da olup biten her şeyleri görüşece-, e, paylaşacağız elbette ki.
Evet.
Yerli e, Türkiye'den transferleri de paylaşacağız. Az önce söylediğiniz gibi Levent Mercan, Oğuz Aydın gibi, yine Yusuf Yazıcı da yerli bir oyuncu.
Mutlaka giden futbolcular olabilir. Oğuz Aydın. Tabii. Bakacağız yani bunlarla ilgili yeni gelişmeler nedir?
Bunları konuşacağız. Tabii.
Ha, ola ki e, şimdi videomuza, kanalımıza yeni denk gelen Galatasaraylılar da olabilir.
Tabii.
Onların da aboneliklerini bekliyoruz efendim. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Yeni videomuzda yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.